MEKKE'de de Türkiye'de olduğu gibi turistik yerlerin fiyatları daha pahalı. O yüzden daha az pahalı olan yerlere, böyle toptan alışveriş yapabileceğimiz yerlere gideceğiz. Bakalım neler var.
Baksana bak, markette var. Gördün mü? Otayım mı ne yazıyor? Hava.
Burada hediyelik eşyaların satıldığı yere geldik. Söylediğine göre burası her şeyi birazcık daha ucuz satıyor. Daha çok parfüm, hediyelik eşyalar var.
Merhaba Türkiye.
Aleykümselam.
İş şey,
Böyle
Efendim? Erdoğan. Eldiven mi?
Erdoğan.
Erdoğan. Güzel. Oğlum burada siyaseti biliyorlar sanki.
<laughs> Böyle amber sabunları var. Bu paket 10 riyal mesela.
Efendim? La. Yok.
Yok.
Burada var. Dört tane ne? Oh, dört tane sünnet.
Ne?
Oo,
İki tane karı mı var?
Dört olsun. Sünnet sünnet.
Ya?
10, 10 riyal.
10 riyal.
Bak yine biliyorlar. Ama bunlar niye tüm sayıları biliyor?
Neymiş?
Niye tüm dillerde sayıları biliyorlar? 5, 10.
Ne diyor? Bunlar mı 5?
Bu 5. Orada da 5'ti.
Bunlar 5.
Geçin böyle kadını geçiyor. Ya niye kadını kesiyorsun? Göstereyim mi acaba? Kadın bir şey yarar.
35 riyal. Bunlar hurmaların hepsi 35 riyal. 40'a da var. Şu hurma çok güzel. Şu. Bunlar da 50 riyal. Ama çok güzel.
Tamam, bu tamam, şey söylüyorum.
55 riyal.
Bu çantada bir şey var mıydı az önce?
في شوك الجمل، عشبة شوك الجمل.